Ablam kolay gelsin.
Sağ ol.
İsmini alayım.
Ümüş. Ümüş Gül.
Ümüş. Yani eşinizin çağırdığı isim mi yoksa herkesin söylediği isim mi?
Herkesin söylediği isim.
Niye Ümüş?
Bilmiyorum, yazar annemiz babamız öyle.
Hani sevimli olur çocuk, Ümüş derler. Hani bir şey ilave ederler ama nüfusta da böyle mi yazıyor?
Yok. Genelde nüfustaki ismim.
Allah Allah.
Nüfustaki ismim.
Var mı böyle Ümüş diye hiç isim duydun mu?
Ailede çok var.
Sizin ailede.
Bizim ailede çok var.
<laughs> Demek Ümüş'e karşı bir sempati varmış demek ki. Nasılsın ablam, iyisiniz?
İyi, teşekkür ederim.
Hasatı yapmışsınız, parayı bulacaksınız.
İnşallah satarsak para olacak.
<laughs> Değil mi?
<laughs>
Şimdi bu ne fasulyesi?
Bu normal yemek için, pişirmek için.
Bu kuru fasulye dediğimiz bu.
Fasulye.
Değil mi?
Kuru fasulye bu ha.
Buna ne diyorlar adına muhtar? He?
Dermison. Dermison.
Dermison.
Dermison fasulyesi.
Dermison. Yani soframızda yediğimiz kuru fasulye sevgili seyirciler.
Her evde bulunan yinen fasulye.
Şimdi kaç çeşit fasulye yapıyorsunuz? Genellikle bu tarla taban işlerinden siz sorumlusunuz herhalde.
Vallahi yeşil fasulyesi olur. Ha, üç çeşit fasulye olur.
Ha, sizde burada daha şey yaygın olan.
Çalı fasulye. Evet.
Bunun kilosu ne kadar?
Bunun kilosu 3000 lira kadar.
3000 lira bunu tezgahta satıyorlar. Siz bunu 3000 liraya satamazsınız.
2,5-3'e gidiyor. Satıyor.
O zaman biz 5 liraya almamız lazım.
Vallahi o da sizin bileceğiniz bir şey.
<laughs> Değil mi? <laughs> Yiyecek. Ya şimdi öyle değil mi? Yani siz eğer 3000 liraya satacaksanız bunu, biz bunu sofrada 5000 liraya 6000 liraya yememiz gerekir.
Şimdi genelde 2,5-3'e satılıyor zaten.
Gerçi bilmiyorum da ne kadar. Hayır, ben de bilmiyorum fiyatını gerçi ama yani dışarıda kaça satılıyor, ne yapılıyor?
Pazarda, Kırşehir'ine falan götürüyor, 2,5-3'e satıyor.
Ha, pazarlarda satıyorsunuz. Ha, tüketiciye veriyorsunuz.
Tüketiciye.
Ha, o zaman oldu. Ha, 3000 lira o zaman normal. İşiniz zor. Umarım pazarınızı da bulursunuz.
Bu işlere alışkın olduğumuz için zor değil bizim için. Zor değil, çalışıyor yani.
Artık şey haline gelmiş yani başka başka alışkanlık haline gelmiş, normaldir.
Alışkanlık haline gelmiş. Çalışıyor.
Ama işte bir de rahat satsanız o zaman daha kolay olacak.
İşte fasulye nasıl oldu bilmiyorum. Fasulye verimini düşürdüler. Değerini düşürdüler. İnşallah iyi olacak inşallah.
İnşallah. Teşekkür ediyorum. Sağ ol. Kolaylıklar diliyoruz.
Sevgili seyirciler, Ortaköy'ün Çatin köyündeyiz. Ortaköy'e bağlı bir köy. Niye buradayız? Alternatif ürün olarak yavaş yavaş yaygınlaşmaya başlayan meyvecilik ön plana çıkmamış aslında, çıkmaya çalışıyor.
Evet.
Yanımızda bize refakat eden, iki günden beri bizimle koşturan Mustafa Özgül Bey'imiz var.
Özgül.
Bu arazide sizin.
Evet.
Mustafa Bey, bize bu bahçeden başlayarak genel olarak meyvecilikle alakalı neler söyleyeceksiniz?
Teşekkür ederim Kemal Bey. Öncelikle Aksaray'ımızın Ortaköy ilçesine bağlı Çatin Köyü'ne biz hoş geldiniz diyoruz sizlere.
Hoş.
Bize zahmet verip geldiğiniz için de teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Ben Ortaköy'de bir kamu kurumunda çalışıyorum. Bir Ortaköy'e burası 16 kilometre bir mesafede. Bu tarla bana babamdan kaldı, miras olarak kaldı. Dolayısıyla verimsiz bir tarlaydı burası.
Vallahi taş toprak <laughs> zaten, evet.
Yani taşlı topraklı, zaten görünümünden de belli. Atıl durumda duruyordu bir 15-20 yıldır. Ben de burayı düşündüm, ne yapabilirim, ne yapabilirim diye. İlk etapta ceviz dikmeyi planladım. Gördüğünüz gibi bir kısmında ceviz fidanları var. Bir 4-5 yıl önce bu işe başladım. Daha sonra ağırlıklı olarak kiraz fidanı dikmeyi uygun buldum. Diğer kısmına bahçemin.
Bulunduğumuz yerde ceviz ve kiraz dikmişsiniz.
Kiraz, kiraz. Evet.
Bu işi artık ticari olarak mı bakıyorsunuz? İlerleyen <laughs> zamanlarda bilemiyorum ama şu anda yetiştirmekle meşgulsünüz.
Evet, evet.
Genel olarak bakıldığında bu bölgede elmacılık falan da yapıldığını söylemiştiniz daha önce.
Evet, evet, evet. Doğru.
Diğer meyve türleri nasıldır? Gerçi buradaki arazi yapısını bilmiyoruz pek fazla. Buraya baktığımızda da arazi yapısını değerlendiremeyiz çünkü çok taşlık burası.
Evet, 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 doğrudur. Burası bölgesel olarak Ortaköy ilçesi ve köylerinde genelde elma ağırlıklı meyvecilik yapılmakta idi ama son bir 10-15 yıldır kuraklık olduğu için elma ağaçları susuzluktan kurumaya yüz tuttu. Dolayısıyla ben de burayı alternatif bir bahçe olarak tesis etmeyi düşündüm ve ceviz ve ağırlıklı olarak kiraz bahçesi yapmayı düşündüm. Bölgemizde de bu işin belki de ilk şeyini ben yapıyorum Ortaköy ilçesinde. Diğer köylerimizde de var ama genelde ceviz ağırlıklı bahçe tesis etmeyi düşünüyor vatandaşlar. Ben de kiraz ağırlıklı bahçe tesis etmeyi düşündüm. İnşallah.
Teşekkür ediyorum. Allah kolaylıklar versin.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
Sevdiğin güzel kızlar parmaksa oynatır seni. Yeye bitmiyor koçum sanki hacı baba.
Sevgili seyirciler, Ortaköy gezimiz sırasında bir açılış vardı. Neydi bu açılış? Yeni Kilim Pasta ve Kebap Salonu açılışındaydık.
Kebap.
Kim efendim? Muammer Ecevit işletmeciyle beraberiz. Nasılsın, iyi misin Muammer?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Sevgili seyirciler, Muammer'in başkent ucuzluk diye önce bir şeyiniz var.
Mağazamız var.
Mağazanız var. Ne var orada?
Orada yani elbise, ayakkabı, bujiteri, yani aklınıza gelecek her şey var yani orada.
Temizlik malzemesinden takım elbiseye kadar.
Evet, evet. Her şey var yani.
Değil mi?
Evet.
Sabundan takım elbiseye kadar.
Evet.
A'dan Z'ye bütün ucuzluk ürünleri. Ucuzluk ürünleri derken herkesin girip alabileceği
Evet ve tabii yani kaliteli yani şeylerimiz çok kaliteli. Biz yani çok az karla verdiğimiz için evet ucuz yani bizim, evet.
ama daha ucuz, daha ucuza. Biraz da bu tabii ki yüklü mal alışverişiyle alakalı bir durum, ucuz olması.
Mutlaka tabii. Evet. Hı.
Orada işlerin nasıl?
Güzel yani şükürler olsun çok güzel yani işlerimiz.
Güzel olduğu için de ikinci bir işletmeyi açtınız.
Evet.
Şimdi burası pasta ve kebap.
Evet.
Ne zaman açtınız?
Yaklaşık.
Neler yapıyoruz biraz sonra ona bakacağız.
Tabii. Bizim burada yani baklavası, böreği yani aklınıza gelecek her şeyi.
Tatlı çeşitlerin tamamı var.
Tatlı çeşitleri evet tamam var.
Aynı zamanda nezih bir oturma salonu
Evet tertemiz yani hijyenik.
ve aynı zamanda da kebabın her çeşidi.
Evet her çeşit yani.
Yani restoran.
Yani tavsiye ederim ben. Evet restoran yani güzel bir yerimiz var.
Valla tavsiye yiyenler edecek birbirine.
Mutlaka tabii, mutlaka tabii.
Senin tavsiye etmen <laughs> pek fazla bir şey yok.
Evet mutlaka tabii.
Peki çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Rica ederim.
Şimdi yemeklerin tadına bakacağız.
Ha bir de şunu belirteyim.
Hünkar, buyurun.
Bir de bizim Goslar'da var. İşlerimiz aynı yer. Ucuzluk üzerine.
Koçsar dediği sevgili seyirciler Şerefli Koçhisar.
Evet. Şerefli Goslar. Evet, şerefli.
Maalesef burada Koçsar diyorlar. <laughs> Koçsar denince ne anlama geldiğini bilmiyordum ama Şerefli Koçhisar diyorlarmış meğer.
Evet.
Şerefli Koçhisar'da da aynı ucuzluk.
Ucuzluk evet var.
Sen o zaman zincir kurmuşsun. Herhalde ileride inşallah temennimiz daha başarılı olmanı diliyorum.
Daha da devam edecek yani. Daha devam edecek inşallah yani. Allah izin verirse yani. İnşallah.
Sevgili seyirciler, tavuk kebabı ve Hünkar Beğendi oradan bana bakıyor. Şimdi onların tadına bakacağız. Teşekkür ediyorum Muammer.
Rica ederim.
Başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasın.
Sağ ol.
Sevdiğin güzel kızlar.
Sevgili seyirciler, az önce de dediğim gibi bulunduğumuz yer yeni kilim kebap pasta ve kebap salonu.
Evet.
Aslında pasta ile kebabı nasıl birleştirmişler onu da bilmiyorum ama tabii baklava ve tatlı çeşitleri olduğu için belki o manada takmış olabilirler. Yanımızda efendim şefimiz var, ustamız var, kebapçımız. Kebapçım bana dedi, Hünkar beğendim, benim meşhurdur kardeşim.
Evet.
Bir de bu kebapçı tavuk Adana yapmış burada.
Tavuk Adana.
Ben geçen dün de yedim. Şimdi biraz sonra yine yiyeceğiz. Hakikaten muhteşem bir tadı var. Öncelikle seni tanıyalım, ismini alayım.
Seyfettin Başer.
Seyfettin Başer. Şık ve şeyiz.
Aynen. Aynen.
Biraz hani <laughs> şeyde Antalya'da kebapçılık yapıyormuşsun gibi duruyorsun ama.
Ya genelde aynen genelde hayır zaten aslında Ortaköylüyüm ben ama genelde bu otellerde olduğum için biraz imaj olarak değişik oluyor yani.
Ortaköy'deyiz, hatırlatırım. Bulaştı diyorsun.
Yani.
<laughs> Anladım. Tavuk kebabı ilk defa Ortaköy'de yapıyorsunuz.
Evet. Ya Ortaköy'e ilk getirdim.
Hakikaten lezzetliymiş. Ben inanır mısınız o kadar yer gezdim, o kadar yemek çeşidi tatmışımdır.
Evet.
Tavuk kebabını artık benim cahilliğim midir bilmiyorum.
İlk defa buldunuz.
Yapan var mıdır? Başka yerde yapılır mı onu da bilmiyordum. Burada gördüm.
Evet, başka yerlerde yapılan var. Ben daha önce Nevşehir'de Kebabistan diye bir yer vardı. Orada çalışıyordum kendim. Oradan öğrendim aslında. Ama bu bizim yapılıyor ama normalde zaten bu Light Adana diye geçiyor.
Ama demek ki yapılıyormuş yani.
İsmi Light Adana diye geçiyor.
He, Adana'nın da light'ı pek şık durmuyor ama.
Yani şimdi kolanın light'ı varsa, erkeğin light'ı varsa Adana'nın da olacak yani.
<laughs> Ya hayır şimdi hani light deyince biraz daha yumuşak sanki oluyor. Tabii ki tavuk eti yani neticede.
Hayır, şimdi sonuçta beyaz et artı kalorisi çok düşük olduğu için ismi Light Adana.
Şimdi buna ne katılır? Bir şey katılır mı?
Bunun içine kuyruk ve tavuktan oluyor. Artı bir de bunun içine kapya biber girer. Kapari biber. Yani bu halk dilinde genelde şey söylüyorlar. Salçalık biber diye geçiyor ama kırmızı biber.
Hı.
Kapari biber girer ama
Diğer kebaba giren malzemenin hepsi mi girer?
aynı malzeme girer bunun için, evet.
Değişen hiçbir şey yok. Ona bakacağız. Burada ben Hünkar Beğendi'yi en sona saklıyorum. Bunu ben <laughs> hoşuma gitti. Bu sarma
Sarma beyti. Evet, sarma beyti.
beyti. Bunun bir özelliği sarma olması mıdır?
Onun özelliği sarma olması, artı üzerinde İskender sosunun olması. Sarma beyti de sadece maydanozla sarımsak olur kıymasının içinde. Az da tabii kuyruk yağısı falan.
Ha, beytisi farklı mıdır?
Evet.
Hı.
Adana ile beytinin arasında dağlar kadar fark var. Bu acılı. Bu sadece sarımsakla maydanoz. Başka içinde hiçbir şey olmaz.
Ve hakikaten de ustam güzel süslemişsin.
Ve evet.
Çok da enfes gözüküyorlar.
Şimdi malzeme kısıtlı olduğu için ancak bu kadar süsleyebildim yani.
Şimdi kısıtlı daha ne olsun ki?
<laughs> Yani.
Şimdi gelelim sevgili seyirciler beyti.
Evet.
Pardon, ne beytisi ya? Hünkar beğendi.
Hünkar Bey. Hünkar Bey.
Hünkar değiliz ama beğenip beğenmeyeceğimizi söyleyeceğiz. Hünkar beğendi nasıl yapılır?
Şimdi aslında ben bunun tüyosunu hiç vermesem iyi olacak.
Çünkü bu ya tamam.
Ya belki evde canım çeker, ben de yaparım kardeşim, ne var yani? Bu daha kalkıp buraya mı geleceğiz yani?
Hayır hayır, biz sizin için değil yani. Bu Ortaköy'de şimdi izleyen bazı
Ya temel olarak hayır, bunu oturup da
bu normalde şimdi şöyle söyleyeyim, bu Osmanlı'ya özel bir yemek bu.
ya zaten adından da hünkâr olmasından da belli.
Yani padişahın zamanında işte zamanında çıkartmışlar böyle bir yemek. Ya Hünkar beğendiği için ismini Hünkar Beğendi koymuşlar bunun. Ya aslında yani farklı bir şey de yok içinde ama
Ya aslında bir bakalım ya, hünkâr değiliz ama ben daha önce yemiştim.
bu kadar da lezzetlisini yememişsiniz kaçın yani.
Yok ya, şimdi ben burada çok kötü olmuş da desem hiç kimse yutmaz bunu. Çok güzel oldu desem de ulan bak şişiriyor diyecekler.
Anladım.
Yani onun önüne geçemeyiz.
Ne yine kötü diyorsunuz yani.
Bu ben bir şey yorum yapmayayım ya.
Ya yorumsuz da bu reklam olmaz yalnız abi.
Reklam yapmıyorum ki, karnımı doyuruyorum.
Olsun. <laughs> Hem karın doyurma hem reklam yani.
Bu içinde et var.
İçinde et var. Zaten bunun etini önce kavurduktan sonra hafif salçayla suyunu veriyorum ondan sonra. 1,5-2 saat kadar haşlanıyor.
Bu arada et güzel pişmiş.
Evet yani 1,5-2 saat kadar haşlanıyor bu et. Şeyinde de sosunda da çok farklı bir sos kullanıyorum ben buna. İşte peşemal sos aslında.
Farklı dedim, peşemal değil beşamel sos.
Hayır, beşamel sos yalnız. Evet beşamel, evet beşamel sos.
Ya gördün mü?
Biz, aynen.
Yani böyle mi yanıltıyorsun?
<laughs> Biraz farklı olsun diye.
Patlıcan ağırlıklı sosun içerisinde.
Patlıcan, sarımsak, beşamel sos, kaşar peyniri var içinde.
Bitti. Saydın hepsini.
Zaten hepsi bu yani. Şimdi madem başladık sonunu da getirelim abi.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Yani bir işe başladık sonuna gelsin.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Şimdi sevgili seyirciler, kendimi bir anda Karadeniz'de ki gibi hissediyorum. Çünkü önümde bu gerçi Karadeniz pidesi değil. Yani şu Karadeniz'i andırıyor. Bu biraz daha Konya etli ekmeği anımsatıyor ki o zaten herhalde.
Usulü. Evet evet. Etli ekmek. Evet.
O peynirli galiba, kaşarlı.
Bu kaşar peynirli. Evet kaşar peyniri.
Bu arada ustamız orada çalışıyor.
Tamam.
Sen de usta olduğuna göre az çok biliyorsun.
Tamam. Evet. Fırın bizde de var. Az çok. Evet biliyorum yani.
İşte burada pide çeşitleri.
Kaşarlı pide, kuşbaşı, kıymalı pide.
Şimdi müessesede pidenin her çeşidi zaten mevcut.
Evet. Evet evet evet.
Kebabın da her çeşidi mevcut. Ama diyorsun ki özellikle tavuk kebabımla
Zaten bizim amacımız burada yani farklı bir şeyler üretebilmek.
farklıyı zaten tavuk kebabından üretmişsin bana göre. Tabii ki bölgenizdeki insanlar ne düşünür onu bilemem ama hakikaten sevgili seyirciler lezzetli de bir şey, hafif de daha doğrusu.
Biraz önceki dediğim gibi Light Adana ya. İsmi de Light Adana. <laughs> Yani.
Light olmak isteyenler <laughs> buyurabilirler. Ustacığım çok teşekkür ederim. Sağ olun. Elinize sağlık. Biz şimdi afiyetle yesek ayıp olmaz değil mi?
Ayıp olmaz tabii. Buyurun afiyet olsun.
Sen zaten pişirdin bunu, yemesen de olur.
Ya biz sabahtan beri.
Seni alayım ben şöyle o zaman.
<laughs> Tabii.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Rica ederim.
Sevgili seyirciler, çift evindeyiz şu anda. Hasat zamanı.
Evet.
Kim efendim?
Dursun Gül.
Dursun Gül.
Evet.
Aynı zamanda muhtar mısınız herhalde?
Evet, muhtarım. Evet.
Bu hasat senin.
Evet.
Parayı buldun.
Yok abi ya, çıkmadı, çıkmadı, çıkmadı.
Bulamadın mı? Şimdi genellikle buralarda fasulye çok ön planda olduğu söyleniyor.
Çıkmadı. Evet. Evet. Evet.
Pazar probleminin varlığı da söyleniyor.
Pazarlaması yok, pazarlayamıyor.
Neden muhtar?
Vallahi bilmiyorum efendim, bunu baştakileri şey etmiyor.
Peki sadece bunu başa atmaktansa kendinize dönüp de şunu da şöyle baktınız mı hiç? Kooperatifleşme olamamışsınız.
Kooperatifleşme olamadık. Evet.
Kooperatifleşme olursa pazara pazar ararken ürününüze daha rahatlıkla ulaşırsınız.
Evet. Bu 15 senedir pazarlama yapamıyor. 15 senedir.
Yani sorun baştakilerin değil, aslında sizin.
Hepimizin aslında, hepimizin.
<laughs> Evet. Periyodik olarak yüzdeye vurduğumuz zaman hepimizin burada birer payı var.
Evet. Hepimizin.
Şimdi burada başka ne yaparsınız?
Pancar, patates. Patatesi Nevşehirliler geldi ekti de bizim burada ayçiçeği, misir, buna benzer başka bir şey ekilmiyor.
Hı. Hı. Şimdi bu fasulyenin birçok çeşidi var biliyorsunuz.
Arpa. Evet.
Ektiğiniz ya da revaçta olan buradaki fasulye türünüz nedir?
Termoson, çalı paklası,
Hı.
sıra,
En para eden hangisi?
çalı, çalı.
Çalı. Burada da yoğun yapılıyor bunlar.
Evet.
Kaç paradır? Yani en...
100 bin lira, 32 kilosu.
Ne diyorsun abi, bana Türkçe konuş ya.
132 kilosu, kilosu 3 bin lira.
Niye? O kilosu kaç para abi?
3 lira, evet.
3 lira. İyi paraymış ya, fena da değil.
Ama satamıyorsun birden. Birden satam. Sade ölçek, çinik şey 1 kilo 30 kilo bunlar, başka bir şey yok alan. Yemeye başka yok.
Hayır yani parası iyi de <laughs> pazarı yok ha, pazarı yok.
Pazarı yok. Evet. Evet.
Evet.
Onun için sıkıntıdayız.
Allah kolaylık versin. Sevgili seyirciler, bize Ortaköy'de rehberlik eden, eşlik eden Ahmet kardeşimizle birlikteyiz. Ahmet Bey, Ortaköy Star FM'in sahibi. Ortaköy'de bir tane radyo ve bir tane de gazete var. Bunları da siz işletiyorsunuz. Merhaba.
Merhabalar. Öncelikle ilçemize hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. İki gündür sizi de yorduk. İlçemizi tanıtıcı bir program çektiniz. Sağ olun.
İnşallah faydalı bir program olacaktır. Tabii ki televizyonumuzu, Vatan Televizyonu'nu yurt içinde ve yurt dışında seyreden gerçekten binlerce seyircilerimiz var. Özellikle Ortaköylü anlamında. Çok teşekkür ediyoruz. Çok yoruldunuz.
Ben teşekkür ederim. Asıl siz iki gündür işlerinizi aksattınız, bizimle beraber gezdiniz. Bize eşlik ettiniz. Ortaköy'de tek radyosunuz.
Tek radyo.
Nasıl gidiyor işler?
Çok şükür ben 2 yıldır Ortaköy'deyim. 2 yıldır Star FM'i devraldık. Devam ettiriyoruz. Yayınlarımız şu anda 5 ilde dinleniyor.
Sevgili seyirciler, ilçe radyosu gibi ama görünürde öyle ama ulaştığı noktalar hakikaten geniş bir alanda.
Evet. Geniş bir ağ. Nevşehir, Kırşehir, Ankara'nın belli bölgeleri, Konya'nın belli bölgeleri ve Aksaray ilimize hitap eden bir radyo.
Biraz da bu rakımının yüksek olmasının getirdiği avantaj değil mi?
Ya vericimiz de tabii yüksek bir konumda. Gurur duyuyoruz. Ortaköy'ün sesini gerçekten dünyaya, Türkiye'ye duyurmaya çabalıyoruz. İşte yeni devraldıktan sonra bir takım yenilikler de yaptık. İlçemize yakışır bir radyo haline getirelim istedik. Ben tabii öncelikle Ortaköy esnafına çok teşekkür ediyorum.
Çünkü ayakta kalabildiğine göre tabii ki Ortaköy'ün desteği var.
Tabii ki ayakta kalabilecek mutlaka esnafımızın büyük desteği de var. Çok da seviliyor radyomuz. İnşallah televizyonumuzun aracılığıyla da, Vatan Televizyonu'nun aracılığıyla da bunu duyurma fırsatını yakaladık. Size çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Bu arada reklamınızı da yapmış olduk. <laughs> Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Başarılar diliyorum.
Çok sağ olun. Allah razı olsun sizden de.
Bilmem ben, bilemem ben, n'oldu sana bilemem ben.
Çok teşekkür ediyoruz.
Aç kaytanı, soyum insanı, yar yanına gelemem ben. Ekşi limon, tatlı nar, niye küstün nazlı yar? Sen küsersen ben küsmem, elbet bunda bir iş var. Bilmem ben, bilemem ben, n'oldu sana bilemem ben. Aç kaytanı, soyum insanı, yar yanına gelemem ben.
Ayağında edik mi? Sana bir şey dedik mi? Bir öptük, bir ısırdık, kız bir tarafını yedik mi? Bilmem ben, bilemem ben, ne oldu sana bilemem ben. Aç kaysanı, soy mintanı, taksideyim geliyorum ben. Gündüz açtırdım, merak etme.
Bu haftaki gezi durağımızın da sonuna geldik. Haftaya bir başka gezi durağında tekrar bir arada olmak dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.